Benim ölümümü izlemekten başka yaptığı bir şey yok belki ama olsun da. <laughs> Hayır, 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 ne yaptın Doğukan? Evet beyler ve bayanlar, herkese tekrardan merhaba ve hoş geldiniz. Bugün Karabasan 2 oynuyoruz. Bunun ilkini biliyorsunuz ki oynamıştım ya da bilmiyorsunuz ki bu, evet bunlar benim standart konuşmalarım oldu. Çünkü sizi ilk bakışta karşıdakinin kim olduğunu anlayamıyorum gibi konuşmalar. Evet şimdi ben 10 saat menüyü bekledim aslında, menü gelecek falan filan diye ama o da ne? Aslında menünün içinde doğmuşuz ve bu birazcık daha ürpertici. İlk oyunu bilmiyorsanız ve direkt 2'ye geçtiyseniz bir küçük kızız veya erkek çocuğuyuz bilmiyorum. Ama bir küçük çocuğuz ama şu an odaya bakılırsa aynen kız odasındayız. Ve bizim korkulu rüyamız bir şey var. Karabasan. Karabasan bizi geliyor, yakalamaya çalışıyor ve karabasanların tek korkusu ışık. Elimizde tek dostumuz ışık olacak ve o ışığı kullanarak hayatta kalmaya çalışacağız. Ne kadar güzel bir gün. Başlayalım hadi. Şimdiciğime. Wow. Wow. Pencere. Yağmurlu bir günde pencereyi açık bırakmanız biraz suç. Abi.
Will you be my mommy?
Ay. Hayır, ben senin annen olmayacağım. Sese bak. Ya çocuğunuza böyle oyuncaklar mı alıyorsunuz?
Don't worry, Mommy.
Ya ben annen değilim.
I'm your friend. I won't hurt you.
Üf, ya karabasan gelmeden ben bu oyuncaktan korktum ama.
I have to tell you something.
Bana bir şey mi söyleyeceksin?
He's coming for you, Mommy.
O benim için geliyor. Onu biliyorum, biliyorum.
He's close.
Ha, küçücük kızım.
I can feel him.
Ya of, öf, psikolojik baskıya bak.
He can taste your fear, and your fear is delicious to him.
Cidden hiç iyi değil ya. Şu küçücük çocuklar zaten beni her zaman germiştir.
His eyes are sensitive, Mommy.
Ve ben ilk oyununda acayip tırsmıştım yani.
Bright light hurts him. You need to find a light, Mommy.
Öyle böyle değil ve ikinci oyunu tabii ki her zaman ikinciye ha birazcık daha korkunç yapalım.
Something bright. Something really bright.
Bire zaten alıştılar falan derler. Ama aslında şöyle bir şey var. Daha iyi oda gibi çünkü üstte hangi çocuk odasında olur bilmiyorum ama tavanın üstünde koskocaman havalandırma olduğu zamanları falan hatırlıyorum. İlk oyun öyleydi. Şimdi aha yürüyebiliyoruz.
Maybe if you pulled off the shade it would work.
Of of of.
But it doesn't seem very easy to hold for very long.
İlk oyun işte böyle değildi, tamam. Şimdi olayın derinliğini anlıyorum.
They've got a pretty glow.
Aha tamam, fener.
It'll do very light's energy. He can turn it away when you use it.
Ha tamam anladım. Ah ah ah.
Use your ears as well as your eyes, Mommy. Hear him before you see him. Once the morning light comes, he'll fade away.
Wow, şey diyor. Anne diyor, tabii biz nasıl annesiysek artık bilmiyorum. <laughs> Diyor onu görmeden önce kulaklarınla duyman lazım.
Yani bu karabasan başka karabasan. Öbürkü böyle ha ben geldim dostum falan filan de bir kendini gösteriyordu. Fakat şimdi göremeyince çok daha iş berbatlaşıyor. Acaba nerede? Değil mi? Acaba nerede? Ok tuşlarını falan da kullanamıyorum. Eyvah! Vallahi çok az yer var ama sanki bir sürü yer var da ben göremiyormuşum gibi geliyor şu an bana. Ve normalde benim sola sağa oraya buraya gidebilmem gerekmez mi? Tamam şarjım var. Neyse şarjım var. Sakin, şu an bayağı odaklandım. Kafa da aynı şekilde duruyor. Tavşan kardeş nasılsın? Canım benim. Ah!
He's coming through the vent.
Ah! Vent nerede? Burası değil mi? Vent neresi? Ah! Orada. Tamam orada. Tamam orada. İşte buradasın. Eyvah. Havalandırma daha küçük bu sefer. Ki mantıklı olanı yapmışlar. Tavanda böyle 5 metrekarelik falan bir havalandırma çocuk odasına uygun değildi. Ama keşke öyle kalsaydı. Keşke öyle kalsaydı. Ben havalandırmayı seviyordum ya. Ha, psikopat bir konuşan bebek koymuşlar. Git. Git. Psikopat. Şarjım. Ama oho, şarjda bayağı sıkıntı ya. Şarj bayağı sıkıntı. Sesi duymam lazım değil mi? Tamam, şarjı taktık. Bakalım nerede? Ha, ha, ha! Çek elini. Çek elini kolunu. Lan psikopat ya. Karabasansın anlıyorum. Git başka. Tamam, espri yapmayacağım. Doğukan espri yapma. Tutamıyorum kendimi. Karabasansın, neden yağmur yağdığında geliyorsun değil mi? Karabasan kara basar. Affedin. Beni affedin cidden. Bu espri yapmak istemezdim ama espri bile değil aslında ama çok işimde kaldı. Karabasan deyince aklıma hep bildiğin karabasan kişiler geliyor. Dayanamadım. Ops ops ops. Hiç mi hiç hoş değil. Hiç mi hiç hoş değil. Eyvah eyvah. Oo! Işıklar da kapanmaya başladı. Elim havada kaldı. Bakayım. Oho. Ah ah ah. Ah! O neydi? Ah! Çek elini kolunu. Elim havada kaldı. O her şey burada. Eyvah. Eyvah, nereden gelecek? Buradan gelebiliyor mu? Hayır. 3 nokta değil mi? Eyvah. Eyvah eyvah. Hadi lütfen abi, son bir kez daha gözük. Son bir kez daha gözük, hemen şarj edeceğim. <laughs> Ay. Örümceği görmedikten sonra sıkıntı başlar yani böyle. Aynı o durumdayım şu an. Ah, ah! Sesini duyuyorum ama nereden geliyor? Saat 5. 6'da falan sabah olmaz mı abi? Sizde sabah kaçta hava kararı? Ah ah tamam. Oh be. Oh be tamam. Muah. Böyle bir şey yok. 10 saat gece 2 saniyede birden gündüze dönüyor.
Things that are not really there. Don't let him trick you.
Oo. Oo. Bir de şöyle bir şey varmış. Beni yanıltabilirmiş. Yanıltabilecek şeyler yapabilirmiş. Ah. Tam da istediğim şey. Ne güzel. Önemli olan YGS değil LYS <laughs> değil mi? Güzelim can dostum tavşanımı almışım. Benim ölümümü izlemekten başka yaptığı bir şey yok belki ama olsun da. <laughs> Hayır, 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 ne yaptın Doğukan? Açtı ama açtı. Bu geceyi bitiremiyor muyuz? Yok abi. Alt F4 açtı bunu. Adımını atsa içeride ben ne yapacağım? Of. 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 Yok böyle bir şey. İlk oyununda da şarj etmeler beni bayağı tersime gelmişti. Yatağın altından batarya alana kadar canım çıkıyordu. Ya bu pencere açık kalmasa ceyran oluyor yani, küçücük kızız burada. Yiyeceksen de en azından üşütmeyelim. Sonra tadımız... Ah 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 ah! Dikkatimi dağıtmaya çalışıyor. Eyvah ama ben anlayamayacağım ki senin nereden geldiğini. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen acayip bir şeysin. Of of tam tam tam. Aa, kapıda mı? Hayır değil. Ya gece lambamı da bozdu. Pislik. Ondan ne istedim ben? Gayet seviyordum onu. Ha, küçücük kızın uğraştığı şeylere bak. Git, git kardeşim git. Seni sevmiyoruz burada. Seni kimse sevmiyor. Bak ne güzel tavşan falan filan böyle. Ne güzel tatlış bir odam var ya. Çok tatlış olduğumdan mı beni yemeye çalışıyorsun yoksa önüne geleni yiyor musun? Eğer önüne geleni yiyorsan boş ver abi, bu beni atla. Oo, yanıltmalara tekrar başladık. Elektrik devresi falan. Of of, bütün her şeyi berbat etmeye başladı yalnız bu. Tamam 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 tamam.
Aynı anda da şarj et, şarj et. Güzel. Hemen. Ah ah ah. Oo, işimiz daha da yaş. Sadece 4 noktadır umarım. En son diyordum en azından bir nokta, birkaç nokta, 3 nokta kontrol edilir mi edilir. Ama yakınımda 3 nokta bayağı riskli olunca sorun oluyor yani. Bayağı sorun oluyor. Tamam. Elini görebiliyorum en azından. Şimdi benim saate baksam. O tamam. İkinci geceyi atlatırız ya. Çok kesin konuşmayayım çünkü gece sonlarına doğru bayağı coşabiliyor böyle tipler. Şu ağzımı açmayayım, şu ağzımı açmayayım. Gayet iyiyiz. Aa, şu ağzımı şu an açıyorum. Lamba veriyorsunuz da fenerin bari pili kaliteli olsa ya. Bu kadar dandirik dandirik şeyler. Bir de hayatta kalmaya çalışıyoruz ya. Bir bitmediğiniz korku oyunları neden bu kadar? Neden böyle? Ah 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 ah! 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 Tüylerim diken diken. Ya. Ya. Saat. Git! Git! İstemiyorum seni. Şarj et birazcık daha et. Kalbim çıkacak. Aa! Git! İstemiyorum. Bütün replik, bütün bölüm istemiyorum replikleriyle geçti. Ama acayip gerildim. <laughs> Doğan'a senden bir şey istiyorum. O da lütfen erken sabah olsun. Okula gitmek istiyorum bak. Bak bunu her gün duyamazsın. Gitmek istiyorum. Seve seve gideceğim. Koşarak gideceğim okula. Oh! Şaka yapmıştım. Gitmiyorum. <laughs> Tabii. Sen misin gitmeyen? Üçüncü gece daha kötü gelecek. Değil mi? Ha.
Mommy, don't give up.
Evet, çok iyiyim.
Just keep fighting.
Aynen, pes etmeyeceğim. <laughs> Aynen. <laughs> Çok güzel ya. Cidden hani en azından şey olsaydı, böyle içimi rahatlatacak cidden bir şey olsaydı. Hani orada laf kalabalığı yapmaktan başka bir şey yapmıyorsun. Wow, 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 wow. Baya baya hızlı gelmeye başlıyor. Fark edemedim, oyunlarına kandım mı gidiyorum yalnız. Bayağı iğrenç bir şeysin.
I like this body. It feels so close to my old one.
Ah ah ah. Ya şu an Şu an hiç hoş değil. Bebek ne dedi biliyor musunuz? Bu vücudu sevdim. Çünkü eski vücuduma çok benziyor. Eski vücudu. Yani hayalet. Of of. Hayır, hayır, hayır. Arabalar falan da geçiyor. Eyvah, çok acayip dikkat dağınıklığı vermeye başladı. Şarj ol, şarj ol, şarj ol.
If you can beat him, maybe I'll tell you a secret, okay?
Ya sırrın sende kalsın kardeşim. Cidden sırrın sende kalsın. Ben sadece bu beladan kurtulmak istiyorum. Ha, kurtuldu Okan, kurtulabilirsen cidden. Yanımda hayalet oturuyor. Yok, yok odur budur, yok odur budur, yok karabasanlardır. Kara basmayın kardeşim ya. Yeter artık ya, yeter. Ah, ah, ah. Eyvah, kapıyı ettin, kapıyı neden açık bıraktın? Belanı bulursun umarım. Of of of, kapı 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 bayağı açık, kapı bayağı açık. Eyvah. Yandın <laughs> Doğukan. Şarj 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 şarj. Of, şarja da gaza geldim. Oo, kimler buradaymış? Adama bak nasıl sinsi sinsi geliyor. Görüyoruz. Aynen. Neredeydi? <laughs> Tamam. Oh. Hayır, hayır, hayır. Hayır, neredesin? Of. Çok yakın. Çok yakın. Git, git. Lütfen, lütfen, lütfen. İstemiyorum seni. İstemiyorum. Ha. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Aa, aa, git. Ha. Arkasındasın, duvarın arkasındasın, görebiliyorum.
Mommy, don't let him win.
Yerimde titriyorum resmen, hani kalbin atışıyla böyle. Neyse, umarım video hoşunuza... Neyse. <laughs> Korktuk, güldük, eğlendik. Yani ben pek gülemedim belki ama <laughs> siz bayağı gülmüş olabilirsiniz benim o <laughs> çığlıklarıma falan filan. İzlediğiniz için çok ve çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Eğer değilseniz başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bu sizin için. Huş.